Diyarbakır'dan geldik. Oradaki hayırseverler öyle mi? Neresi? Var mı bize başka? İ H O EBRAR Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak bugün e, Kastamonu'nun e, Bozkurt ilçesindeyiz. Burada malumunuz olduğu üzere çok ciddi bir e, sel afeti yaşandı. Gerçekten burada gelip gördüğümüzde e, afetin yaşanan boyutlarını gördük. Çok ciddi zararlar var. Maalesef can kayıplarımız var burada. Buraya gelmeden önce biz Kızılay'ın Afet Koordinasyon Merkezi ile iletişime geçtik. E, bölgede ne ihtiyaçlarımızın olduğunu öğrendik. Bize denilen şuydu, e, Kızılay'dan bize bildirilen burada bölgede çizme ihtiyacının olduğuydu. Bizler de e, hayırseverlerimiz vasıtasıyla e, buraya e, çizmeleri getirdik. Kızılay'la beraber burada e, afetin kaldırılmasında, temizlikte çalışan e, yardım gönüllülerine, ekiplere dağıttık bu çizmelerimizi bugün. Gerçekten e, ekiplerimiz çok fedakarca çalışıyorlar. Bu anlamda biz de onlara çizme e, getirerek onların o ihtiyaçlarını karşıladık. Bu anlamda bu hayrın buraya ulaşmasında vesile olan, öncü olan hayırseverlerimizden Rabbim razı olsun. Rabbim bir daha böyle afetleri memleketimize, ülkemize, ümmete yaşatmasın inşallah. Allah razı olsun.